Evet arkadaşlar, bugün yine birlikteyiz. Ben de hocaya sordum, sen de hocaya sor programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size yine farklı konular, farklı mecraları irdeleyeceğiz, karıştıracağız. Hep birlikte yine yeni konulara hakim olacağız. Ben hocanız Salim Saltutar sizi yine bilgilendirecek. Hiçbir konuda eksiğiniz olmayacak. Evet arkadaşlar, bugünkü yayınımızda size milattan önce de var olan, günümüzde de kullanılan tekerleği anlatacağım. Evet. Tekerlek nedir? Neden icat olmuştur? Ve kimler tarafından bulunmuştur? Hangi amaçla bulunmuştur arkadaşlar? Bunları anlatacağım. Yani büyük düşünenlerin küçük dünyasına gireceğiz bugün. Daha önceki yazmış olduğum Büyük Düşünenlerin Küçük Dünyası kitabını siz de okumuşsanız orada özellikle bildiğiniz üzere Graham Bell'e bir yer verdim. Yani bugün düşünün, bir telefon icat ediyorsunuz ama karşınızda kullanacak kimse yok. Yani bunu ne demektir arkadaşlar? Ve en büyük özelliği şöyle düşünün. Graham Bell. Yani biz bugün böyle bir telefonu bulmuş olsak inanın ilk olarak ismimizi değiştirirdik. En basit örneği Groston Hell yapardık. Yani tonlarca ağırlığında böyle büyük bir isim. Yani bu ne demek? Ne yapıyordu eskiden sanatçı arkadaşlarımız? Sesi idare ediyordu ama soy ismi güzel olmayan sanatçılar vardı. Mesela şöyle örnek vereyim. Şu an aklıma gelen bir tane örnek vereyim arkadaşlar. Bülbül oğlu. Yani sanki zannederseniz ki sülalesi bülbül sesli. Ama vatandaşın soy ismine göre nedir? Güzel olsun, dik dursun ve şekilli olsun diye Bülbüloğlu yapılıyordu. Pekala, böyle olunca Graham Bell ne yapması lazım? Graston Hell. Yani bir telefon bulmuşsunuz, düşünün arkadaşlar. Bir telefon icat ediyorsunuz ve elinizde bir de bir tane var. Bir telefon var. Peki kimi arayacaksınız? Kimi arayacaksınız ve telefonu niye buldunuz? Birini mi arayacaksınız? Birini arayacaksan karşıda bir telefon mu var? Bir hat mı var? Çekilmiş bir şebeke mi var? Yani bugünkü dünyamıza bakarak arkadaşlar telefon gündemi çok büyük bir gündem. Hayatımıza müthiş girdi. Evet. Yani icatlara karşı değiliz. Yani buluş sistemi bizim için önemli. Yani bizim irdelediğimiz konu arkadaşlar, bunu nasıl buldular?
Evet. Konudan konuya geçiyoruz ama arkadaşlar bir seyircimiz şu anda yine bize Instagram'dan bir yazı yazıyor. Evet. Hocam diyor, okuyacağım arkadaşlar. Okuyarak geçeceğim. Hocam daha önceki diyor yayınınızda yapmış olduğunuz, evet. <clears throat> Evet tabii ki arkadaş biraz yavaş yazıyor. Evet. Daha önceki diyor yapmış olduğunuz yayında sizi dinledim ve bu yayından dolayı diyor hocam hayatımın şekli değişti. Ya şimdi bir dakika, burada bir ben durdum. Yani kötü müdür? Daha önce diyor meyhanecilerle ilgili bir yorum yapmıştınız ve bu yorum sayesinde ben hayatım kurtuldu. Ya güldürdü bizi, evet arkadaşlar, hayatım kurtuldu derken şöyle bir şey yapmış arkadaşlar, bir fıkra gibi. Zaten bunu kitabımda da yayınlamıştım arkadaşlar. Yani ben kitabım olmayan konuları pek şey yapmıyorum. Araştırmacı olduğumuz için. Kitabımızda ne demiştik arkadaşlar? Meyhanecilerin Günlüğü diye bir kitap yazmıştık. Bunun da içeriğini arkadaşlara anlatmıştık. Bir önceki programı izleyenler belki şu anda hatırladılar. Verdiğiniz para karşılığında dedik arkadaşlar. En iyi araba kimde? Dedik meyhanecide. En iyi araba ev kimde? En iyi ev meyhanecide. En iyi arsa kimde? Meyhanecide. İşte şimdi arkadaşımız diyor ki ben bu sorunun üzerine ben de zannettim ki arkadaş içkiyi bıraktı. Yani meğersem arkadaş da gitmiş meyhane açmış. Arkadaşlar bakın beni yanlış anlamayın. Ben diyorum ki içkiyi bırakın. Paranızı meyhaneye vermeyin. Arkadaş beni yanlış anlıyor. Gidiyor meyhane açıyor ve sonra diyor ki hocam verdiğiniz vaazdan Allah razı olsun nedir? Ben de meyhane açtım. Arkadaşlar lütfen biz neyi anlatıyoruz, siz ne yapıyorsunuz? Bizim konu hep karıştı. Biz ne anlatıyorduk arkadaşlar? Konular hep birbirine girdi. Şimdi ben hepten abondene oldum. Nereden girdik, nereden çıktık? Bir yayın arası vereceğim. İlk defa program biraz karıştı. Ben de hocaya sordum. Sen de hocaya sor programı en hızlı şekilde devam edecek. Yayına ara veriyoruz arkadaşlar.